Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bulaşık makinasında kesinlikle yapılmaması gereken şeylerden bahsedeceğim. Bulaşık makinesine kesinlikle sirke koymuyorsunuz. Bunu koyacaksınız. Sonra da bilgilerimi paylaşmam lazım. Ne gibi sonuç oluyormuş bakalım. Şimdi durdurabilirsin. Evet arkadaşlar, makineyi açtım. Zaten bulaşık makinemizin markası Arçelik. Arçelik 9484 STA modeli. Dokunmatik zaten, burası dokunmatik. Parlatıcıyı buraya koyacaksınız. Ama ilk önce şöyle bir şey yapmamız lazım. Şu parlatıcı gözünü kullanmanız lazım. Bu göze kesinlikle sirke koymuyorsunuz çünkü buralara parlatıcıyı kesinlikle kullanmıyorsunuz. Bu bardakları yakıyor ve bir önceki bulaşık makinem vardı, Gaggenau marka. Onun şeyine taşan yerleri olursa da taşan yerleri peçete yardımıyla silin diyorlar. Siliyorsunuz. Bu kadar. Parlatıcı gözüne böyle koyuyorsunuz. Buraya kesinlikle sirke koymuyorsunuz. Çünkü sirke elektrokartı yakıyor. Benim bir önceki bulaşık makinemde elektrokartı yaktı. Parlatıcı olduğu gibi yoğun kıvamda burayı peçete yardımıyla siliyoruz. Peçete yardımıyla silindi. Şimdi bu kapağı kapatabilirsiniz. Yani bardaklar mat dokulu oluyor. Kesinlikle bunu denemeyin. Sakın ve asla bunu denemeyin. Çünkü bulaşık makinesinde servis bana o elektrokart için 2500 lira istedi benden. Yani elektrokart bozuldu yani. Servise komple değiştirtmek zorunda kaldım. Bu bulaşık makinesini ben Şubat ayından beri kullanmaktayım. Dokunmatik zaten, burası dokunmatik. O alt tarafta da kırmızı ışık yanıyor çalışırken. Makineyi çalıştırdım. Eskiden elektrokartı yaktı bulaşık makinemde. Bunu kesinlikle denemeyin. Artık üçü bir arada tabletler çıkmaya başladı bulaşık makineleri için. Parlatıcı kullanmaya da gerek yok. Sirke de kullanmaya gerek yok. Şimdi kameraman bir canımızdan yardım istiyoruz. Evet arkadaşlar, taşan yerleri parlatıcının kapağındaki gözlerine, parlatıcı gözlerine, taşan yerlerine bunu siliyorsunuz peçete yardımıyla. Sirkeyi de kesinlikle gözlere dökmüyorsunuz çünkü elektrokartı yakıyor. Daha önceden elektrokart yandı benim önceki bulaşık makinemde. Bunları kesinlikle yapmayın. Böyle bilgilerini paylaştım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.